Serimizin 16. bölümünden hepinize merhaba diyorum arkadaşlar. Bu bölüme başlamadan önce ufak bir konuşma yapalım. Neden burada başlatıyorum bölümü? Bölümünü izledikçe anlayacaksınız zaten. Bu bölümde yine elimizden geldiği kadar farm etkinlik girmeye çalıştık. Birçok da sorun yaşıyoruz çünkü karakterimizi farm odaklı dizdik. Ve bu arkadaşlar bize bayağı bir engel oluyor. Şimdi bunlarla ilgili böyle bir ufak bölüm aralarında göreceğiniz kesitler var. Yapmaya çalıştığımız şeyler var. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Videoya geçmeden önce bir like atıp abone olmayı unutmayın diyeyim şimdiden. Hepinize iyi seyirler. Şimdi bir shell'leri üstüme aldım. Bir kıralım şunları da. Bir bankamız ufaktan boşalsın. Drop olursa ya da işte en sonunda hepsini kırdıktan sonra kayda girerim. Kırarken bir beşli deko daha aldım. Bakalım devamında ne gelecek. Ben devam ediyorum. Şimdi bütün dropları VIP'ye koydum. 5 tane deko dışında para edecek bir şey yok. Diğerlerinin hepsi NPC'ye gidecek. Bir de şu Jewel Piece'leri topluyorum. Onlar bankada duruyor. Biriksin, bir noktada bayağı atarız onları ya da topluca biz satarız belki de bayağı atmak en mantıklısı gibi geliyor. Şimdi ben bunları bir NPC'ye satayım. Sonucunu göstermem büyük ihtimalle çünkü çok bir şey yok. Şu Dex kağıtları falan biraz para eder. O kadar. MD'leri bir pazara koydum. Bir yürüyüş yaptım, geldim. Hepsi satılmış. Genelde zaten alan hepsini alıyor. Artı basmaya gidiyor. Şimdi saat 6:53 bir BDV gelecek. BDV sonrası yine bir pazara koyarız. Ufak ufak satışlarımızı yapalım. Şimdi bir miktar daha MD satmışız pazarda. Pazarı bozdum. Üstüne gittim. Üstümüzdeki busları buya attım. Bankadaki total paramız şu an. Bir bakacağım bankaya. Bir şey kalmadı sanırım çok da. 50 M'i çıkardım. Arkadaşlar anlaştık. HP Pepper set alıyoruz. Tanesi 10 M'e geldi. HP Pepper'ların. Şöyle hepsi HP basılı. Hepsi artı 8. 50 M'e hayırlı uğurlu olsun. Artık bir undi setimiz de var. Şimdi bu undi seti demin yanlış bir şey yapmışım herhalde. Farklı gözüküyor şu an. Toplam canımız. Görevlerden gelen HP yüzüklerini, bir de şu HP küpeyi de buldum bankada. Bunları böyle bir giyelim. Şöyle bir undi atalım. 7900 oldu böyle canımız.
Şu anda 6500. Bir tık hala az gibi ama tabi Undi için daha yeterli sete ulaşamadık. Onları da alınca bence yeterli. Bir 7K'yı geçeceğiz yine de. CZ'de bayağı bir farm atmayı denedim de çok darlama var. Duramıyoruz pek bir yerde. Asaslar ikili üçlü geziyorlar. Şöyle Undi setimizi bir kaldırayım. Esland'da bir yer bakalım. Birazcık çöp farm yapalım da kitimiz artsın. Yeni bir şey deneyeyim dedim ama çarı yine yatırdım. Şimdi Dead Wizard'a geldim. Cosper olmayan tek çöp slotu burası şu an. Burada yatmadık ama onu söyleyeyim. Başka bir yerde yatırdım çarı. Onu da söylemeyeceğim. Bir süre 82 kalırız gibi geliyor artık. <laughs> Çünkü görev falan da kalmadı pek. Neyse bir süre burada dursun çar. Bakalım buranın çöpü nasılmış. Şimdi Stone Golem'i boş buldum. Esland'da çöp slotu bakıyordum aslında. İstisnasız A1 A2'deki iki kampta da, yani toplam 4 kampta da her slotta Cosper var. Yani imkanı yok şey yapmaya, slot bulmaya. O yüzden aramayı bıraktım. Şöyle buraları geziyorum. Buranın da büyük ihtimalle auto repair'e falan gitmiştir ya da MS giriyordur Cosper değilse. Bakalım burada bir durmaya çalışacağım. Bir saat falan duracağım. Belki 2 saat dururuz. 59 dakikasını açtım. Bu öter. Bu öttüğünde de geri döneriz diyeceğim de adam geldi bile. Bakın auto repair'e gitmiş. Büyük ihtimalle hiç bize bakmadan bile başlatacak. Yani burayı da görüyorsunuz. Burası da Cosper. Aynı şekil. Neyse. Şurayı saldım ben yine. Şu ikili GG'ye bari bırakalım ya. Bir saat GG'ye dönelim bakalım. Çar yine yatalak oldu. Yani göz göre göre. Büyük ihtimalle internetten dolayı yatıyor. Gördüm çünkü böyle bir kastı mastı bir şeyler oldu. Bir tane BES aldık. 15 dakika falan durabildik. Ben yine bunu bir görevlerle 83'e atmaya çalışayım. Umarım şuradaki arkadaşı banlamışlardır da gelmez geri. Şöyle bir süre Iron Claw farmı yapmak istiyorum. Burası eskiden bayağı popüler bir slottu. Bakalım şu an ne durumda. Şöyle SC'lerimi falan ben kaldırayım. Yeniye dursun.
Repair'ları gördükçe elle yapmaya çalışacağım. Onun dışında zaten slotla anlatılacak bir şey yok. Bol bol çöp. Hatta şöyle yapalım. Bir ton atalım. 4890'ın hepsini ben bankaya koyayım. 4890 739 880'miş. 739. 4880 739 koyuyorum bankaya. Tam olarak 0 coin var. 6 tane hammer var ama yani hammer basmamaya çalışacağım. Üstümde oldukça gidip repair'ımı yaptıracağım. VIP'teki boş alanı da görüyorsunuz. Belki şu hammer'ı falan basarız da çok yakınız yani. Bir ton atıp geri geliriz diye düşünüyorum. Şöyle Iron Claw'ı geniye ekleyelim. Şöyle başlatalım. Ayrıca şu Recover'dan canı da birazcık geriye çekeceğim. Şöyle %28, 27, 25 iyidir ya. 25'te kalsın. Tanesinden 4-5K arası coin gelecek. Bütün çöpleri toplayacağım. Loot ayarı sıfırda. Slotu şu an tam döndük. Şöyle yeni slot doğduğunda nasıl kestiğini bir görün. 2, 3, 4, 5, 6 atıyor. Malis attırıyorum o yüzden. Malisle kesiyor. 50 mana gidiyor civarı diyebilirim. 50-100 mana arası gidiyor vuruşlarda. Şöyle bir dursun bakalım ya. 57 dakikası var TS'nin. Farm sonunda, bir saat sonunda ben bir kayda girerim. Bu farmımızda bakalım yani 16-17 dakika sürdü. Yani görüyorsunuz her yerdeler ya. Şöyle bir ton atayım. Şöyle çöpleri görelim. 15 dakikada. Bu adamlar tabii geniye kullanmıyorlar. Ne kasıyorlar ne yani, öyle düşünün. 300k nakit kasmışız. Tamamen sıfırlamıştım.
Şunları da satacağım. 450K'da böyle geliyor. Yani 15 dakikası 1M falan geliyor. 760K'ya geliyormuş pardon. 760K'ya geliyor 15 dakikası. Böyle yani. Şimdi Nightmare'a doğru gidiyorum. Burası da gördüğünüz gibi dolu. Dolu dediğim yani dolu değil aslında. Bir tane Cosper. Günlerdir orada. Burası da aynı şekil. Kamp 2'ye bir bakalım. Burada bir tanesi gidiyor zaten. Gördüğünüz gibi uçarak. Burası gördüğünüz gibi aynı şekil. Bu adam aylardır burada. Satiros'taki adam da aynı şekilde. Geçen videolarda aynı nick'i yazmıştım. Yine aynı adam. Eskiden 8 PC'ler dönüyor diye dönemezdik. Şimdi şu geldiğimiz hale bak. 8 PC'ler dönemiyor. Burası da yani şunun canı azalmış adam büyük ihtimalle ton atmış. Bakalım bulalım onu da tonda. Nerede o? Aha burada. Bu yani. Oradaki adam bu. Bakın gidiyor. Aoslar da gördüğünüz gibi. Ya benim derdim farm yapacak yer bulamıyorum. O şey değil yani. Derdim ben zaten bunu farm yapmaktan keyif alıyorum. Buraya böyle dropların düşüp ben bunları VIP'e atıp toplayıp gidip satınca keyif alıyorum yani. Bunu yapamıyorum şu an. Bunun için çarı sırf bunun için diziyoruz yani. Düşünün. İşte int BP diziyoruz. Rahat rahat geniye de farm atabilsin diye. Bak bu da ayrı bir Cosper. Bu da BP Cosper herhalde. Yok. BP de değil bu. Bu garip bir şey. Bu asas ya da okçu. Ama böyle böyle değişik bir şey yani. Bunu ilk kez görüyorum. Ok atıyor yani Uruk Turan haliyle, haberiniz olsun. Yani ok atıyor gibi geliyor bana. Bilmiyorum, bir şey atıyor. Böyle bir teşkilatı ilk kez görüyorum. Yarısı geniyeli, yarısı geniyesiz. Mageler. Artı burada bir tane okçu. Burada bir geniyeli var. Burada geniyesizler var. Garip bir teşkilat. Gördüğünüz gibi yaratıklar doğduğu anda ölüyorlar. Ne oğlum ya?
Korkunç. Buradaki süremizde yaklaşık bir bakalım 27 dakika vardı. 13 dakika sürmüş. 13 dakika sonra bir tane Cosper hemen geldi. Şöyle şu 13 dakikada çıkanları da satalım. Yani 250k. Bu Death Wizard da bir çöp slotu ama herhalde kurtarmıyor ya da çok az atıyor diye buraya Cosper gelmiyor genelde. Şunu deneyelim bari biz de. Şöyle 10 dakikası kalmıştı. Bunu kapatacağım. Şöyle bir tur daha basalım. Buraya büyük ihtimalle gelmeyecektir kimse. Şöyle görüyorsunuz. Gargoyle'da da aynı mantık. Devam ediyorlar. Death Wizard'da bir deneyelim bakalım. Bir M nakitimiz var tam üstümüzde. Evet abi. Death Wizard gerçekten de o kadar kötüymüş. Şu sıra Death Wizard'dan gelmedi. Yani şu dördü, beşi. Bu kadar çöp attı. 673k nakit. Kaç dakika olmuş? Yine yarım saat. Yarım saatte hemen hesaplayalım şunları da satıp. 500k'da böyle. 1M 200k. A2'de JR'ye tıklayabildik. Bu sefer Deva'ya geldik. Kimse yok karşıda. Sonunda bir JR kazandık. 2 silver bir black. <clears throat> Şimdi bir BDV geldik. Bakalım ne olacak. BDV bitti. 2 dakika sürdü. Hani bunu kazandık. Yani karşısı kötü geldiği için. Ama bize kötü gelse de aynı şey bize olacaktı ve uzun bile sürdü diyebilirim. Yaklaşık bir 40 dakikadır CZ'de şu Stone Golem farm atmaya çalışıyorum ama slot slot geziyoruz. Çünkü çok fazla darlama var. Bu 40 dakikada kasabildiğimiz miktar bu. Şöyle çöpler. Şu yok tabi. Bir 5-6 tane TS var aslında.
Bu arkadaşlar darlamadılar. Garip. Ha. Yani gördüğünüz gibi. Yok sıkarlar mı diye bekliyorum. Aynen sıkıyorlar. Şöyle attık tohumumuzu. Şöyle bir satalım çıkan çöpleri falan. 23 tane Mastodon kanı almışız. Şöyle geldik. 862K Mastodonlardan. Şöyle bir 600K geldi. Bir şuradan da 300K gelir diye düşünüyorum. 266. Oo güzel, 700K geldi böyle. 3 tane çöpten. Gayet iyi. 2.5M nakit. Belki biraz daha fazla. Hani attığı coin'le. 6-7 tane TS. Başka da bir drop yok buranın. Şöyle TS'leri kaldırayım. Bankamız biraz biraz doldu. Şöyle 3M'de bırakıyorum. 11M'de nakit oldu bankada. Tamam, bu arkadaş SC'liymiş. Bunun CC'sini tutalım biz. Keselim dediler. KS'ye gitmiş olabilir ama. Ama gitmemiş. Güzel. 2 silver, 1 green, 1 blue. Şimdi BDV girdim. Yaklaşık 15 saniye durdu millet ve hemen partiyi bozdular. Yani oyun iyiye gitmiyor ya. Onu söyleyeyim. Evet arkadaşlar, 16. bölümün sonuna geldik. Bölümün kapanışını madende yapıyorum. Çünkü maden dışında yapacak başka bir elimizde bir şey kalmadı. CZ ve maden sadece yapabiliriz gibi geliyor şu an. O yüzden bölümü madende kapıyorum. Bu madenin sonuçlarını bir dahaki bölümde göstereceğim. Büyük ihtimalle uzun süreli durabilirim burada. Şöyle de yapabiliriz. Yan PC'ye alıp bilgisayarı sürekli, yani karakteri sürekli işte doldurup buradan satıp uzun süreli bir maden yaparız. Çıkan MS'lere gireriz. Öyle bir içerik oluşturabiliriz. Mantıklı geliyor şu an bunu yapmak bana. Bunun dışında çünkü farm atabileceğimiz pek bir yer kalmadı.
Umarım oyun istediğimiz şekilde düzelmeye başlar yakında. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Beğeni ve abonelikleri unutmayın diyorum. Hoşça kalın.